Sizin için yaptırdım sultanım, cenkte güç versin diye.
Pekâlaymış. Kuvvetim de, kudretim de ardımda dağ gibi duran yiğidimden gelir. Bakalım olacak mı? Yusuf sen mi geldin?
Bir emriniz var mı diye sormaya gelmiştim hünkârım.
Yok, olursa söylerim. Sağ olasın.
Şehzademizin hediyesi değil mi hünkârım?
Öyle. Buraya gelmeden vermişti.
Ne mutlu size ki ardınızda dağ gibi duracak iki şehzadeniz var. Babam böyle severdi beni. Ama beraber pek yaşamadık. Ben daha şuncacık çocukken vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun hünkârım. Çok sakınırdı beni. Bir hata etsem anneme karşı hep önüme geçer. O daha bir günah derdi. Her çocuk gibi.
Babasızlığı bilirsin de devletsizliği tattın mı hiç Yusuf?
Maazallah sultanım. Allah esirgesin.
Evlat ölür, yüreğin yanar. Devlet yıkılır, tüm ümmeti Muhammed yanar. Evlat ölür, dağılırsın. Lakin devlet parçalanır, yıkılırsın.
Öldürmekten başka yolu yok mudur?
Muhterisler üzerimize gölge düşmesini isterken, ayağımızın kaymasını beklerken, hayır, nefsim için, saltanatım için değil ki, devletimin selameti, milletimin yarınları için böylesi gerek. Eğer bu devlet yaşayacak, mazlumlara sığınak olacak, İslam sancağı burçlarında dalgalanacaksa, bin Bayezid, bin Mehmet gitse ne gam. Biz ki Ali Osman'ız. Bu yolda baş vermişiz. Şimdi dönmek olmaz.
Sultanım, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.